TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi Kutup Araştırma Enstitüsü'nün bir çalışanıyım. Ee, son altı yıldır e, ülkemizin e, Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Sanayi Teknoloji Bakanlığı uhdesinde ve şu an TÜBİTAK Kutup Araştırma Enstitüsü koordinasyonunda sürdürdüğü Antarktika bilim seferlerinde görev aldım. E, temel görevlerimden bir tanesi aslında e, bölgedeki lojistik faaliyetlerin koordine edilmesi. E, bu yılda yine seferimizin lojistik faaliyetlerini sürdürürken bir yandan da seferimizdeki bilimsel e, çalışmalara e, devam ettik. E, bu yılki seferde e, çok önemli proje, projelerimiz vardı aslında. E, bunlardan bazılarına baktığımız zaman e, iklim değişikliğine ışık tutabilecek projelerdi. Antarktika'daki bulunan buzulların e, kalınlıklarının ölçülmesi ve buradaki emniyetli bölgelerin belirlenmesi bir projemizdi. E, Antarktika büyük bir coğrafya. Türkiye'nin yaklaşık yirmi katı büyüklüğünde bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ee, Avrupa'dan daha büyük bir kıtadan bahsediyoruz. Ve kıtanın e, neredeyse tamamı buzullarla kaplı. Ve bu buzullar e, neredeyse milyon yıldır bu bölgedeler. E, tabii ki iklim değişikliğiyle beraber buzulları biz her yıl biraz kaybediyoruz. Ve buzul dediğimiz şey aslında akışkan mekanizma. E, sabit bir e, kütle değil. Haliyle hareketleri sırasında aralarında e, yarılmalar oluyor. Belli bölgelerde e, tehlikeli sahalar oluşuyor. Bu da insanların buzulların kalınlığını araştırırken bölgede oraya ulaşıp yürümesini e, engelliyor. Tabii ki e, günümüzde insan hava araçları teknolojileri e, bu konuda bizim için de bir kurtarıcı oldu. E, bu yıl çalışmalarımızda insan hava araçlarıyla buzul kalınlığının tespiti projemiz vardı. E, araca bağlı bir yer e, radarıyla buzulların kalınlıklarını ölçtük ve buradaki hem iklim değişikliğinin etkilerini her yıl ölçerek ortaya koyacağız. Hem de e, yürüyüş, yürümek için zararlı bölgeleri, ulaşmak için zararlı bölgeleri, tehlikeli bölgeleri ortaya çıkarmış olacağız. Bu da bizim için hem emniyet açısından hem de bilimsel açıdan çok önemli veri oluşturdu. Peki buzullar niye önemli diye baktığımız zaman buzullar aslında kıtanın üzerinde duran e, büyük su kütleleri, tatlı su kütleleri ve bunların erimesiyle beraber e, denize bir katkı sağlıyor. Denize bir girdi demek de küresel anlamda deniz seviyelerinin yükselmesi demek. E, bu da e, aslında tüm dünyanın bir şekilde tehdit altında olması demek. Yine insan savaşlarıyla ilgili bir başka projemizde bölgede haritalama çalışmalarıydı. E, tabii ki bu haritalama çalışmaları dediğimiz zaman e, haritacılıkta çok farklı teknikler var. Biz fotogrametri tekniğiyle e, çözünürlüğü yüksek ve büyük alanları kaplayan haritaları bu yıl insan hava araçlarıyla e, üretmiş olduk. E, kampımızı kurduğumuz adanın üzerinde gelecek yıllarda kuracağımız bilim istasyonumuzun da hazırlık çalışmalarında bu İHA'lardan faydalanmış olduk böylece. Elimizde aslında birçok farklı İHA teknolojisini kullandık. Ee, Tabii ki bizim buradaki önceliğimiz ve asıl iş yükümüzü kaldıran araçlarımız Türkiye'de üretilen yerli ve milli İHA'lardı. Bununla beraber diğer görevlerde yabancı menşeli İHA'larımızı da kullanarak hem yerli teknolojimizi yabancı teknolojiyle karşılaştırma fırsatı bulduk. Hem de aslında bunların ne kadar yerli teknolojinin ne kadar başarılı olduğunu ve onlar nasıl boy ölçüşebildiğini de bilimsel yayınlar ortaya koyarak bunları dünyaya tanıtmış olacağız.